Ve yirminci yüzyılın en büyük olaylarından birisi gerçekleşiyor. Sovyetler Birliği parçalanıyor. Ama tam burada başka bir birleşmiş devlet var. Yugoslavya. yedi ülkeden oluşan bir federasyon. Slovenya, Hırvatistan, Sırbistan, Bosna Hersek, Kuzey Makedonya, Kosova ve Karadağ. Ekonomileri mahvolmuş durumda. Dünyaya tam anlamıyla entegre değiller ve hepsinden önemlisi birbirlerini pek de sevmiyorlar. Her ülkede kendi etnik kökeninin milliyetçiliğini yükseltiyor. Hala bin dokuz yüz doksan birdeyiz. Hırvatistan, Slovenya ve Makedonya bağımsızlıklarını ilan ettiler. Makedonya bu hikayede barışçıl bir şekilde kendi bağımsızlığını kabul ettirdi. Ancak Slovenya ve Hırvatistan Yugoslavya'dan ayrılmak için savaştılar. Ve Sırbistan, Yugoslavya'nın parçalanmasını hiç istemeyen, her zaman Yugoslavya'nın gerçek sahibi olarak kendisini gören bir ülke. Karadağ'la birlikte Yugoslavya'da hem siyasi hem de askeri gücün çoğunu ellerinde tutuyorlardı. Yugoslavya'nın parçalanmasını hiç istemiyorlardı. Ve zincirin son halkası Bosna Hersek. Bu ülkenin yarısından çoğunu Boşnak Müslümanlar oluşturuyordu. Ama ülkenin üçte biri de siyasi olarak Sırbistan'a yakın Hristiyanlardı ve ülkenin yüzde on yedisi Hırvattı.
Seneler boyunca birbirine benzemeyen bu üç grup birlikte huzur içinde yaşamıştı. Çünkü milletleri birlikte yaşatan şey din ya da ırk değildir. Birlikte kurdukları gelecek hayalidir, ortak ideallerdir. Sırpları ve Boşnakları birlikte tutan ideal de komünizm olmuştu. Ama bin dokuz yüz doksan bire geldiğimizde bu ideal çoktan yıkılmıştı.
Hala bin dokuz yüz doksan birdeyiz. Bosna Hersek bu çizdiğim yerde bağımsız bir devlet olduğunu ilan etti. Ama onu hiçbir ülke tanımadı. Ertesi yıl Bosna'da bağımsızlık oylaması yapıldı. Bosna'daki oylamaya nüfusun yüzde altmış üçü katıldı. Sonuç oldukça ilginçti. Halkın tam yüzde doksan dokuzu Yugoslavya'dan ayrılıp bağımsız olmak istiyordu. Burada konuşmamız gereken bir şey var. Bosna'da yaşayan Sırplar bu referandumu boykot ettiler. Çünkü kurulacak yeni ülkede azınlık olmak istemiyorlardı. Onlar bu referandumda oy kullanmadığı için katılım bu kadar az ve sonuç bu kadar yüksek çıktı. Sırplar bu referandumu tanımadı ve ülkenin kuzeyinde Sırp Cumhuriyeti isminde yeni bir ülke kurdular. Bu yeni ülke sadece iki ülke tarafından tanındı. Cevap şaşırtıcı değil. Karadağ ve Sırbistan. Çünkü aynı tarihte Sırbistan'da bir lider vardı. Milosevic. Bosna'nın bağımsızlığını reddedip Bosna'nın sınırları içindeki yeni bir ülkeyi tanıdı. Yani işleri içinden çıkılmaz bir hale getirdi. Videoya geçmeden önce kısa bir duyurum var. yüz bin olmamıza çok az bir zaman kaldı ve yüz bin aboneye özel video bir soru cevap videosu olacak. Instagram'ımı takip edip sormak istediğiniz soruyu mesaj olarak yazabilirsiniz. Sorular sadece videolarla ya da YouTube'la alakalı olmak zorunda değil. İstediğinizi sorabilirsiniz. Beni takip edip sorunuzu gönderdiyseniz Bosna'ya geri dönebiliriz. Bu hikayede öğrenmemiz gereken ilk kişi Slobodan Milosevic ve öğrenmemiz gereken tek şey bu adamın bir Sırp faşisti olması. En büyük ideali tüm Yugoslavya'yı Sırplaştırmaktı. Şunu hatırlatmakta fayda var. Yugoslavya'nın başkenti Sırbistan'ın Belgrad şehriydi ve ordunun büyük bir çoğunluğu Sırplardan oluşuyordu. Onun için ordunun bir bölümünü bu yeni kurulan Sırp Cumhuriyeti'ne gönderdi. Bu askerler profesyoneldi. Bosna'nın başkentini çevrelemişlerdi ve tepelere keskin nişancılar koymuşlardı. Başkente giden ikmal yollarını kapatmışlardı. Tek amaçları hızlı bir şekilde başkent Saraybosna'yı düşürmekti. Bu keskin nişancılar hiçbir ayrım gözetmeden ateş ediyordu. Kadınlar, çocuklar, siviller ya da yaşlılar. Herkes hedeflerindeydi. Çok geçmeden Birleşmiş Milletler olaya müdahale etti. Milosevic ile hızlı bir anlaşma yaptılar ve Bosna'yı kuşatan askerlerin geri çekilmesinde anlaştılar. Milosevic bir takım askerleri geri çekti ama bu bir göz boyamaydı. Çünkü Bosna'da olaylar devam ediyordu. Boşnak evleri yakılıyor, yağmalanıyor, erkek ve kadınlar toplama kamplarına gönderiliyordu. Neler yaşandığını maalesef bu videoda tam anlamıyla anlatamıyorum. Eğer mideniz kaldıracaksa daha detaylara inebilirsiniz. Birleşmiş Milletler'e geri dönelim. Bu olayları bitirmeye çalışıyor gibi görünse de aslında işe yarar pek de bir şey yapmıyordu. Çatışmaların kesilmesi için müdahale etmek yerine size ilaç gönderelim gibi basit çözümler üretmeye çalışıyordu. Üstüne üstlük Boşnaklar için çok daha kötü bir gelişme kapıdaydı. Hırvatlarla birlikte kurdukları ittifak dağılmaya başlamıştı. Yani artık Boşnaklar hem Sırplarla hem de Hırvatlarla mücadele etmek zorundaydı. Yani yeni bir cephe daha açılmıştı. bin dokuz yüz doksan üçe geldiğimizde NATO olaylara müdahale etmek istedi. Bosna'nın tamamını uçuşa yasak bölge haline getirdi. Ama bu da olayları durdurmaya yetmedi. Bosna'daki siviller için güvenli bölgeler kurulmasına karar verildi. Ama bilin bakalım ne oldu? Birleşmiş Milletler'e üye ülkeler bu bölgelere askerlerini göndermek istemediler. bin dokuz yüz doksan dörde geldiğimizde Boşnaklar ve Hırvatlar Amerika'nın arabuluculuğunda görüşmelere başladılar. Bu görüşmelerden sonra ittifak yeniden güçlenmeye başladı. Sırplar Birleşmiş Milletler'in barış anlaşmasını reddetti. Milosevic ekonomik yaptırımlara daha fazla dayanamadı ve Sırp Cumhuriyeti'ndeki desteği kesmek zorunda kaldı. NATO'nun uçuşa yasak bölge ilan ettiğini hatırlıyor musunuz? Sırbistan bu kararı dinlemeyip jetlerini uçurmaya devam ediyordu. NATO güçleri bir Sırp jetini düşürdüler. Bunun üzerine Amerika Başkanı alana gitti ve dört aylık bir ateşkes imzalanmasını sağladı. Ama bu ateşkes pek bir işe yaramadı. Çünkü bölgedeki Sırplar Birleşmiş Milletler'den aldıkları silahlarla sivilleri vurmaya devam ediyorlardı. Bir de üstüne Sırplar Amerika'nın bir F on altısını düşürdü. Birleşmiş Milletler ve NATO Bosna'nın yanında gibi dursa da toprakların yüzde yetmişi artık Sırpların kontrolündeydi ve bu hikayenin en karanlık yerine geldik.
Birleşmiş Milletler aslında Srebrenica'yı güvenli bölge ilan etmişti ve onlara inanan Boşnaklar buraya sığınmıştı. Burada aslında silahlı askerlerin olmaması ve buranın Birleşmiş Milletler askerleri tarafından korunması gerekiyordu. on bir Temmuz bin dokuz yüz doksan beş günü iki bin Sırp askeri Srebrenica'ya geçti. Birleşmiş Milletler'in bu güvenli bölgesinde sekiz binden fazla sivil hayatını kaybetti. Bu İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Avrupa'nın gördüğü en büyük soykırımdı. Ama Birleşmiş Milletler bunu soykırım olarak kabul etmedi. Bunun yerine sistematik etnik temizlik olarak kabul etti. Srebrenica'dan sonra Birleşmiş Milletler yerine Amerika olaya müdahale etmeyi seçti. Amerika'nın en büyük planı Bosna'ya silah gönderilmesiydi. Bu noktadan sonra işler değişmeye başladı. Boşnaklar ve Hırvatlar Sırp Cumhuriyeti'nin kontrolü altındaki bazı yerleri geri aldılar. Kaybedeceğini anlayan Sırp Cumhuriyeti barış müzakerelerine başlanmasını istedi. Dayton Antlaşması Aralık bin dokuz yüz doksan beşte Hırvatistan, Sırbistan ve Bosna Hersek Cumhurbaşkanları tarafından imzalandı. Bu anlaşma Bosna Hersek'in modern sınırlarını çizmiş oldu. Sırp Cumhuriyeti bugün hala Bosna Hersek'in bir parçası olarak yaşamaya devam ediyor. Kendi siyasi sistemleri ve hatta kendi yargı sistemleri var. Ama hala Bosna'nın bir parçası. Kısacası artık savaş bitti.
Tüm bu hikayede yüz binden fazla insan hayatını kaybetti. Milyonlarca insan yaşadığı yeri terk etmek zorunda kaldı. Birleşmiş Milletler tam yüz altmış bir kişiyi işlenen savaş suçlarından dolayı yargıladı. Milošević iki bin ikiden beri yargılanıyordu ve iki bin altıda henüz yargılanması bitmemişken Lahey'deki cezaevinde ölü bulundu. Boşnaklar Avrupa'nın ortasında herkesin gözleri önünde katledilmişti ve tüm bu hikayeyi anlatan en iyi cümle yine Boşnaklar tarafından söylendi. Her şey bittiğinde hatırlayacağımız şey düşmanlarımızın sözleri değil, dostlarımızın sessizliği olacaktır.